Kime incelettin? Elinde raporun var mı? Hangi veriye dayanarak yedi milyon iki yüz bin öğrencinin içtiği süte sen böyle bir leke, böyle bir kara çalmaya yükleniyorsun? Biz seni yine söylüyorum, hesap uzmanı biliyorduk ama tıp tahsili gördüğünü doğrusu bilmiyorduk. Karnım ağrıyor diyen çocuğa zehirlendi demek senin haddin midir, hakkın mıdır? Ana muhalefet partisinin genel başkanı bu kadar sorumsuz olabilir mi? Bu kadar istismarcı olabilir mi? Sevgili kardeşlerim, bakın geliyorum süt konusunda söylediği diğer yalanlara. Ne diyor? İzmir Belediyemiz yedi yıldır okullara süt dağıtırıyor. iki yüz kırk altı okulda her gün pastörize süt dağıtılıyor diyor. Ya insan bir belediye başkanını arar sorar. İşin aslını öğrenir. Sen C H P'nin genel başkanısın. Sen kendi belediyenle ilgili olarak bile gazete küpürüyle konuşursan böyle eline yüzüne bulaştırırsın. Bakın İzmir Belediyesi Sayın Kılıçdaroğlu'nun söylediği gibi her gün pastörize süt filan dağıtmıyor. Haftada bir gün küçük bir bardak süt veriyor. Haftada yine bir günde bir litrede U H T süt dağıtıyor. Üstelik belediye iki yüz kırk sekiz okula süt dağıtıyor. Biz sadece İzmir'de dokuz yüz altmış sekiz okula her gün süt dağıtıyoruz. Farkımız bu. Bununla kalmıyor. Ne diyor biliyor musunuz? İkinci bir çirkinlik. İhale yandaş kuruluşlara verildi diyor Sayın Kılıçdaroğlu. Orada da çaktı. İzmir'de haftada bir dağıttıkları sütü temin eden firmayla bizim Ege ve Doğu Anadolu bölgesi için süt temin ettiğimiz firma aynı. İsim de vereceğim şimdi. Vermeyi düşünmüyordum. O da Pınar Süt'ten alıyor, biz de Pınar Süt'ten. Eğer benim yandaşımsa senin de yandaşın. Senin yandaşınsa bak ondan da süt alıyoruz. Aynı yerden alıyoruz. İzmir'de haftada bir dağıttıkları bardakla verdikleri sütün fiyatıyla bizim sağlıklı ambalajlarda Türkiye'nin her köşesine ulaştırdığımız sütün fiyatını karşılaştıracak kadar da kendisini altını çizerek söylüyorum, hesap uzmanı.
Ne yapayım? Geliyorum Antalya'ya. Biz iki bin dokuz seçimlerinde C H P'li şimdiki başkanın verdiği vaatleri unutmadık. Hemen bunları arşivden çıkardık. Bu başkan seçim öncesinde yüzden fazla okulda yüz binden fazla öğrenciye süt dağıtacağını söylüyordu. Her çocuk güne süt içerek başlayacak diyordu. Aradan üç yıl geçti. Şu anda sadece otuz bin öğrenciye süt dağıtabilir noktaya geldiler. Antalya Büyükşehir Belediyesi hala C H P'de mi bilmiyorum. Bu ara çünkü çok kavga ediyorlar. Herhangi bir şey olabilir. Ama eğer C H P'de ise, C H P Genel Başkanı eğer arayabiliyorsa Antalya'daki başkanını lütfen arasın, sorabiliyorsa bu fiyaskonun hesabını sorsun. yüz bin dedin, niçin otuz bin desin? Sorsun. Tekrar ediyorum sevgili kardeşlerim. Süt meselesi istismar edilmeyecek, siyasi istismar malzemesi olmayacak kadar hassas bir meseledir. Muhalefetin süt meselesini istismar etmesi gerçekten çok ciddi bir sorumsuzluk, çok ciddi bir aymazlık ve pervasızlıktır. Milletin bunları inanıyorum ki hiçbir zaman dinlemedi. Bugün de eminim ki dinlemeyecek. Biz yedi milyon iki yüz bin sütü her gün yavrularımıza ulaştırmaya devam edeceğiz. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Yavrularımız analarının ak sütü gibi güvenli, sağlıklı, afiyetle verdiğimiz sütleri içmeye devam etsin.